KUR'AN'IN KOÇLUK SİSTEMİ NASIL? Kur'an'ın ilk inen sureleri bir bireyi adım adım içsel dönüşüm, liderlik ve bilinçli yaşam sürecine koyuyor. Bu sureler Allah'ın bireye rehberlik ederek karakterini, vizyonunu ve eylemlerini nasıl yönlendirdiğini tek tek bize gösteriyor. Kendini okuma, tanıma, Alak suresi, Kalem suresi ve Müzzemmil suresi, net bir yön belirleme, Müddessir ve Fatiha suresi, zihinsel ve duygusal arınma, Tebbet ve Tekvir suresi, bilinçli bir yaşam kurma, Ala, Leyl ve Fecr suresi, motivasyon ve engelleri aşma ise Duha, İnşirah ve Asr suresi ile bize yol gösteriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamaları ve Kur'an'ın rehberliği ile nasıl bir metot önümüze geldi? Önce kendi iç dünyanı güçlendir, Alak suresi ile geldi. Kendi kimliğini oluştur ve irade güçlendir, Kalem suresi. Gece disiplini oluştur ve zihinsel gücünü artır, Müzzemmil suresi. Daveti başlatmak ve insanları bilinçlendirmek, Müddessir suresi. Net bir yön belirlemek ve strateji oluşturmak, Fatiha suresi. Zararlı kişilerden ve alışkanlıklardan uzaklaş, Tebbet suresi. Dünya hayatının geçiciliğini ve ölüm bilincini hatırla, Tekvir suresi. Bilgiyi bilgelik haline getir, insanlara rehber ol, Ala suresi. Gece disiplini kurarak sabahları verimli hale getirmek, Leyl suresi. Hayatta karşılaştığın zorlukları aşarak güçlü kal, Fecr suresi. Zor zamanlarda motivasyonunu korumak, Duha suresi. Her sıkıntının sonunda kolaylık olacağını bilerek ilerlemek, İnşirah suresi. Hayatını ve zamanını bilinçli yöneterek davayı tamamlamak ise Asr suresi. Kur'an'ın ilk 13 suresine baktığımızda, koçluk bakış açısıyla baktığımızda 3 temel öğe açığa çıkar. Bunlardan biri farkındalık, oku, kendini keşfet, iç dünyanı tanı. İkincisi eyleme geçmek, kalk ve uyar, bir hedef belirle ve harekete geç. Psikolojik ve ruhsal dönüşüm ise üçüncü aşamadır. Arın ve sabret, bilgiyi içselleştir, dönüşüm geçir. Kur'an bize bir yaşam koçu gibi davranıp bize bir perspektif sunsaydı ne derdi? Kendi kimliğini keşfet, zihinsel ve duygusal engellerini aş, net bir yol belirle ve ona sadık kal, gece disiplinini geliştir ve bilinçaltını yönet, harekete geç ve içsel motivasyonunu koru, zorluklarla savaşmayı öğren, dirençli ol, hayatını bilgelikle yönet, kendi iç dünyanı aydınlat ve başkalarına da ışık ol. Umarım idrakimize ulaşır bu bilgiler.